Hoş geldiniz. Sonuçlar çıktı.
Ay fenayım ben. Boya mı? Nasıl yani?
Birkaç farklı renkte mürekkep ve çok miktarda.
Sırtında, deri altında.
Ama herhangi bir tedaviye gerek yok.
Oh aman iyi.
Nasıl olmuş biz de çok merak ettik.
Sırtına binlerce mürekkepli kalemi batırdı bu lan. O kadar mı anormal bir tip?
Ne? Yok ya.
Ya aynen öyle oldu o gece. Ay, öküz gibi içtik ha.
Ay Gözde bayılıyorum sana.
Ay dur be dur. Ay.
Sırtıma Gözde diye dövme yaptıracağım.
Hadi yaptır.
Hadi var mı tanıdık dövmeci?
Var var gel.
Hadi.
Saat sabah beş Gözde. Kafam iyi. Dövme falan yapamam.
Ay ben yapayım.
Ee, Gözde biliyormuş, o yapsın.
Sorumluluk almam.
Ee, abi sizde şey var mı? Ee, ejderha, ejderha... E, ejderha dikenleri oluyor.
Yani gözle yazacaktık.
Ha oldu. E, e, ejderha yapalım. Ee, üzerin, üzerine Gözde yazalım.
Oha, oha, süper.
E sen biliyorsun değil mi? E yap hadi hemen, hadi yap, yap, gel. Demek orada acıdan bayıldım ha. Ama sen yine dövmeye devam yani.
Elimden geldiği kadar.
Evet. Pek usta sayılmazsın. Bu sırtımdaki ne ya? Ha?
Ejderhanın gözü.
Of. Sonra?
Sonra dayalıp üstüme kustun. Allah belanı versin.
Ha sen ondan kızgınsın bana. Alo. <laughs> Azerincim. Evet evet ben de öğrendim, bir şey değilmiş. <laughs> Ya akşam anlatacağım, çok komik. Ya anlatacağım, kafeye gel.
Nereden biliyorsun hasta olmadığını? Şşt! Nasıl olmuş o leke? Ya ne kafesi anlat işte. Hey Allah'ım ya.
Böyle olduğum gibi kaçtım ya. Ayakkabı falan da giyemedim. <laughs>
Selahattin bir sus sus.
Kaçmasaydı bana vurabilirdi. Vallahi vurabilirdi. Ruhum çok yaralı şu anda.
Ay Allah bütün erkeklerin belasını versin.
Amin.
Kız! Mor çatı gibi oldu bura be aa! Ben manitam Türk gibi diye Tülay'a haber vermeye geldim, ağlamanız bir bitmiyor. Hadi ben Bünyamin'le buluşacağım. Madem sağlıklı bir ifadesini almam lazım. Allah! Gel bebeğim burada ferah. Zobi abi, bizim nikah işi iptal, diğer adayları değerlendir. Evet ama seni ferahlatacak bir şey istiyorsan yalan kafenin önüne gelip Bünyamin'i dövebilirsin. <laughs> Teselli hediyem olsun. Hayır rica ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.